Evet arkadaşlar, Endonezya'dan hepinize merhabalar. Şimdi nangka meyvesini deneyeceğiz sizler için. Bunu iki gündür bekletiyoruz. Ağaçtan kopardık. İki gündür bekletiyoruz. Olma, tam olması için. Şöyle içinden süt gibi bir sıvı çıkıyor arkadaşlar. Şöyle adamın eline yapışıyor. Yapış yapış oluyor. Dışı şu şekilde. Biraz duryene benziyor dışı ama duryenle sadece benziyor. Duryene bu şekilde tutamazsınız. Elinizi keser. Elinize batar dikenleri. Şu şekilde içi. Şurayı da açalım. İçi şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim içinde. İçi şu şekilde, dışı da şu şekilde. Duryene benziyor ama duryen şöyle diken diken adamın eline batıyor yani tutamazsınız elinizde eldiven veya başka bir şey olmasa. Meyveleri de bunlar. Şunları bu şekilde tutuyorsunuz. Bu şekilde. İçinde çekirdeği var. Çekirdeğini şu şeyle çıkarın. Şöyle çekirdeğinin dışındaki yüzeyi de alalım, kabuğunu. Evet, şimdi sizler için tadacağım arkadaşlar, bakalım. Önce kokusu biraz bizdeki e, şekerler var ya, şeker gibi e, kokusu var. Biraz da kavunu benziyor, kavun gibi. Tadalım şimdi. Hmm. Güzel. Tatlı. Ama tadı çok farklı. Yani biraz tadı da kavuna benziyor ama çok farklı bir tadı var. Ama güzel, tatlı. Bundan fazla yiyemezsiniz bence. En fazla üç tanesini yersiniz. Fazla yiyemezsiniz. Keskin bir tadı var yani. Kokusu da çok farklı. Tadı da çok farklı. Şöyle tatlı olduğu için zaten yapış yapış, aynı bal gibi. İnsanın eline yapış yapış oluyor, reçel gibi.
Güzel. Ben beğendim. Sizler de Endonezya'ya geldiğinizde nangka meyvesini denemeyi unutmayın. Çok güzel bir meyve bence. Tadı falan harika. Biraz kokusu e, belki size farklı gelebilir ama tadı güzel. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.